A sayısı ile ilgili şu bilgiler biliniyormuş. X, Y, Z birbirinden farklı asal sayılar. X, Y birer rakam, Z iki basamaklı bir sayı. Z sayısının rakamları toplamı tek sayıdır. Demek ki rakamları toplamı tek olduğu için Z sayısı onlarda bir sayı olamaz. Çünkü iki tek sayının toplamı çift olur. A sayısının en küçük değeri dediği için X, Y ve Z yerine alabileceğimiz en küçük sayılar X kuvveti büyük olduğu için en küçük asal sayı, Y yerine 3, Z sayısı da iki basamaklı 23 olur. 2'nin küpü 8, 3'ün karesi 9 çarpı 23, 8 çarpı 9 72 çarpı 23 eşittir. 3 kere 2 6. Demek ki birler basamağı 6 olacak. Başka 6 olan olmadığı için doğru cevap Bursa şıkkı.